Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çılgın Oyuncu ve bugün sizinle birlikte nasıl e, Block Launcher'la mod yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce Block Launcher'la e, Mod for the M C P lazım size. Buna böyle göz atma tıklıyorsunuz. Böyle bunda yanında sıcak ve yeni şeyleri çıktı. İstediğiniz şeyi indirebilirsiniz arkadaşlar buradan. Mesela diyeyim, diyeyim bu yıldırım çarptırma şeyini diyeyim. Install diyorsunuz. Sonra import diyeceksiniz. Sonra buradan çıkabilirsiniz. Block Launcher'a girin. Ee, Block Launcher'da tamam deyin. Arkadaşlar bu videoyu bilmeyenler için yapıyorum. Bilenler ha, biliyorum falan yazmasınlar. Ya dur bir dakika. O farklı bir şey çıktı. Bu normalde çıkmayacak. Şimdi yani Block Launcher'a gireceğiniz. Gireceğiniz böyle. Tamam. Sonra şu Minecraft üstünde İngiliz anahtarı var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra Manage Mod P Scrapens ona tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman size farklı bir ekran gelecek şimdi. Ee, ya gene mi şu çıktı ya? Ha, bunu çıkacak. Üstüne tıklayın. V M Source ona tıklayın. Sonra dosyayı Manage Mod P olarak diyeceksiniz. Sadece bir kere. Sonra import. Sonra da information diyerek kaydediyorsunuz. Sonra buradan çıkın. Geri gelin. Şimdi e, şunu sileyim bir. Herhangi bir oda açın veya girin. Bakın. Böyle e, bu modu kullanıyorsanız şey buraya şurada road yazan şeyi yazacaksınız. Slash road. Ay rose yazdım. Sonra tabii ki de envanterinize geliyor bu. Okta da yapanlar için böyle koyduğunuz zaman yıldırım çarpıyor. Çok güzel. Sonra da yağmur yağıyor. İşte böylelikle bu modu kurmayı gösterdim size. Mod nasıl kurulacağını. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu yani Mod for the M C P lazım. Böyle mavi olacak arkası. Dişli çark olacak. Sonra tabii ki de Block Launcher olacak.
Geri ikisi de olması lazım. Herhangi bir modu yapabilirsiniz. Ee, herhangi bir mod olabilir. Sadece bu modda değil. Öbür modlar da olacak. Bu arada bir tane bir şey yapacağım bilmeyenler için. Zombiye çarptığı zaman zombi domuz alanı oluyor. Buna çarptığı zaman can acıyor yani. Neyse arkadaşlar, ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bu ne lan? <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Alex olmuş. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.